Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle upuzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, geçtiğimiz günlerde e, yeni çıkan Call of Duty Warzone adlı oyununu oynayacağız bugün. yirmi Mart'ta çıkış yaptı. Ben daha öncesinde ön kayıt oluşturmuştum. Ee, ve <clears throat> yirmi Mart itibariyle telefonuma otomatik olarak yüklendi. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Bunun sebeplerini bu videoda söylemeyeceğim. Ee, bir duyuru videosunda orada söylemiştim yani. Ee, onu da sağ üstten gidip izleyebilirsiniz. Şimdi <clears throat> ben oyuna giriş yapmıştım. Bir savaş yap atmıştı. Oyunu altı aldım. Geri girdiğimde buradan başlattı. Sıfırdan başlatıyor. Ama otomatik maça atıyor bizi. Bakalım <clears throat> nasıl bir oyun olmuş. Açıkçası merak ediyordum. Ee, daha hiç oynamadım. Sizlerle birlikte oynayacağım. Ee, umarım o duyuru videosunda bahsettiklerim olaylar filan hep düzelir. Yani e, kısaca şöyle söyleyeyim. İzlenmemin düşmesiyle alakalı bir şeydi. Ee, umarım izlenmem eskisi gibi artar. <clears throat> Evet. Şimdi bugün başlayacak inşallah. Sayfa üç. Maç başlıyor. <clears throat> Maç başlayana kadar maç başlayınca devam edelim arkadaşlar. Ben durdurayım. Dur neyse yükleniyor diyor.
Battle Royale.
Evet. Uçaktan atlamak için dokun.
Enemy dropping into the A O.
All right, lads, let's get it done.
Ne oluyor lan? Evet. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Grafikler berbattan. Bakayım şey kastırmazsa en az düşük var. Allah. Allah Allah Allah. Ateş etme nerede bu? Otomatik mi ateş ediyor acaba? Abi bu nasıl ne? Bir saniye. Şu adamı öldüreyim bir. Şükür yahu. Kontrollere bakmam lazım ve grafikler harbiden berbat. Otomatik ateş. Manuel ateş yapalım ya. Yani bunları geçtik. Grafik abi. Sınırsız F P S yaptık. Yani başka yok. En az ve düşük var. Ee, başka yok. Kale hızında pır. Yani grafikler böyleyse harbiden yazık. Nereye gideceğiz?
Moving here.
Oraya gideceğiz. Kusura bakmayın, bir durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Yani oyun hakkında bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. Allah. Nerede lan?
Fighting's done. The area's cleared out.
Güzel.
Enemy U A V active.
Closing in.
Oyun. Mükemmel.
Alana girdik. Çember daralıyor dedi. P U B G'deki mantık arkadaşlar. Ama açıkçası e, bugün bir ufaktan şöyle giriş yaptık da <clears throat> ilk izlenimlerimi söyleyeceğim oyun bitince. Ha dur, orada biri var. Ha şuraya gitti.
Got gas inbound. Safe zone relocated. Ten remaining. Keep it up.
Geber lan.
Gas is closing in.
Found a buy station.
Lan lan. Al. Nereye sıkıyor? Nereye düştüm lan?
Only five left.
Delirtme. Oyun ee,
Got gas inbound. Safe zone relocated.
bende kasıyor birazcık. Öldüm yalnız.
You were one of five remaining.
Yani arkadaşlar oyunu ben pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Oyun zaten bende kasıyor. Ee, böyle açıkçası bayağıdır bekledim.
Ve bayağıdır bekliyorum açıkçası oyunu. Ee, ama tabii daha yeni çıktı. Güncellemelerle daha farklı şeyler daha da iyi olabilir. Ee, ama benim telefon için e, şey iyi değil şu an yani. Kasmasa belki yine oynanır ama kasıyor ve grafikler bence berbat. Ee, yani çok kötü bence. Neyse, e, bugün de ufaktan şöyle bir giriş yaptık. Ee, seri yapmayı düşündüm. Şuna bak, ekrana yeni geldi lan benim karakter. Allah Allah, çok değişik bir oyun. Ben uzun zamandır bekliyorum bu oyunu ama ee, yani pek hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Kaldığımız oyunlara devam edeceğiz. Yani bir önceki P E S'e, ondan sonra diğer oyunlara devam edeceğiz. Yeni serilerde başlamayı düşünüyorum. Bakalım. Neyse, ben, bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoya bol bol like bekliyorum. Yorum ve düşünce bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.